Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda endeksimizin analizini yaptıktan sonra Aztek, Reeder, Miatek, Sasa, Türk Hava Yolları, Gesan ve Cante hisselerini analiz edeceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Endeksimizde başlıyorum arkadaşlar. Endeksimizde bugün satışlar vardı. yüzde iki nokta elli birlik bir düşüş meydana geldi. Bugün itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalaması olan yedi bin dokuz yüz on beş seviyesinin altına düşmüş durumda. Yarın da yedi bin dokuz yüz sekiz Kaufman hareketli ortalamasının üzerine tekrardan atamazsa eğer tekrar düşüş trendine girdiğini düşüneceğiz. Şu anda yedi bin sekiz yüz seviyesinde bir destek var. Ee, hemen akabinde yedi bin yedi yüz seviyelerinde bir destek daha var. Buralarda kırılırsa eğer yedi bin dört yüz seviyelerini tekrardan bir test etme imkanı var arkadaşlar. Zaten uzun süredir yatay gelen bir hareket var. E, yaptığım son videolarda da defalarca borsanın güven vermediğini, yeni girişler için uygun olmadığını söylemiştim arkadaşlar. Maalesef ki bugün e, ciddi bir düşüşle e, kapattık. Yarın dediğim gibi yedi bin dokuz yüz on beş Kaufman hareketli ortalaması önemli olacak. Bu seviyenin üzerine atabilecek mi yoksa altında mı kapatacak? Hep beraber takip ediyor olacağız. Tekrardan söylüyorum, yeni girişler için uygun değil. Şu daha önceki zirveler olan sekiz bin beş yüz seviyelerini aşıp üzerinde iki gün yükseliş mumuyla kapatmadan borsada güvenli seviyelere ulaşamayacağız arkadaşlar. Şimdi Aztek hissesine geçiyorum. Aztek hissesinde otuz Kasım günü hissemiz sata dönmüş durumda. Daha sonrasında hareketli ortalamasına kadar yüz elli seviyelerine kadar bir deneme yapmış. Fakat dirençle karşılaşıp yönünü tekrardan aşağı çevirdiğini görüyoruz. Bu düşüşün teyidi anlamına gelir arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamasını geçememiş. Şu anda ilk etapta yüz otuz bir nokta altı seviyesinde bir desteği var. O da kırılırsa yüz yirmi üç nokta yedi seviyesi ve hemen akabinde yüz yirmi seviyesinde destekleri bulunmakta. Şöyle dört saatlik grafiğine bakalım. Evet, dört saatlikte de e, sat konumunda. Kaufman hareketli ortalamasının da altında. E, görüyorsunuz tek Kaufman hareketli ortalamasını kırmaya çalışmış, başaramamış ve yönünü tekrardan aşağı çevirmiş. iki saatliğe bakalım. Evet, hissemiz iki saatlikte de sat konumunda arkadaşlar. Aynı şekilde Kaufman hareketli ortalamasını kırmaya çalışmış. Kıramayıp yönünü tekrardan aşağı çevirmiş. Yani iki saatlikte, dört saatlikte ve günlükte de e, sat konumunda. Bir de haftalığa bakalım. Evet, haftalıkta henüz sat konumunda değil ise şu anda yüz otuz üç nokta iki Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bu seviyede kırılırsa eğer haftalıkta da e, sat konumuna geçmiş olacak arkadaşlar. Yani şu anda bu hissede yeni girişler için uygun değil. Elinizde varsa şu bölgelerden aslında satılması gerekiyordu otuz Kasım tarihinde. Yine aynı seviyeye gelmiş durumda. Ama hala da elinizde tutuyorsanız şu alttaki desteklerin de kırılmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da kırılıyorsa eğer artık elinizde tutmanın bir anlamı yok. Hisse düşüş trendine geçmiş durumda arkadaşlar. Şimdi Reeder hissesine geçelim. Reeder hissesi dün ve bugün itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalaması olan yirmi beş nokta otuz iki seviyesinin altında kapatmış durumda. Bugün itibariyle Super Trend indikatörümüz de satı dönmüş durumda. Ee, aynı zamanda yirmi dört nokta yirmi sekiz Fibonacci desteğinin de altında ilk kapanışını yaptı. Ee, yarın bu seviyenin üzerine atamazsa, yirmi dört nokta yirmi sekiz seviyesinin üzerine atamazsa düşüşün bir alt Fibonacci desteğimiz olan yirmi bir seviyesine doğru devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. yirmi bir seviyesi de kırılırsa eğer ilerleyen dönemde on altı nokta otuz beş seviyelerine doğru düşüş de mümkün olabilir. Eğer ki yirmi dört nokta yirmi sekiz seviyesinin üzerine tekrar atarsa, aynı zamanda yirmi beş nokta otuz iki Kaufman hareketli ortalamasını da kırarsa, e, ilk etapta yirmi yedi nokta altmış iki seviyesinde bir hareket beklerim. Burası da kırıldıktan sonra otuz bir nokta altmış dört seviyelerine doğru bir hareket de mümkün olabilir arkadaşlar. Ama şu anda dediğim gibi hissemiz sat konumunda. Ee, MIATK hissesine geçiyorum. MIATK hissemiz de Super Trend indikatörümüze göre sat konumunda. Bugün itibariyle Kaufman hareketli ortalamasını geçmeye çalıştı. O bölgeyi kırmaya çalıştı. kırk yedi nokta kırk dört seviyesini. Fakat orada dirençle karşılaştı ve altında kapattı. Yarın da e, burayı geçemeyip yönünü aşağı çevirmesi durumunda düşüş teyit aldığını düşünüp hareketi aşağı doğru e, devam etmesini bekleyeceğiz. E, böyle bir durumda ilk etapta tekrardan otuz yedi nokta on dört seviyelerine doğru bir düşüş meydana gelebilir. Bu da kırılırsa eğer otuz üç nokta altmış sekiz seviyelerine, sonrasında da otuz nokta altmış iki seviyelerine kadar bir düşüş meydana gelebilir arkadaşlar. E, kırk yedi nokta kırk dört Kaufman hareketli ortalamasını yukarı yönlü kırarsa eğer, e, şöyle ilk etapta elli yedi nokta elli beş seviyelerine doğru da bir yükseliş görebiliriz. Şöyle baktığımız zaman yirmi iki Eylül tarihinden bu yana yatay seyreden bir hisse. E, alt tarafta işte otuz altı nokta elli dört seviyeleri, e, üst tarafta da altmış beş nokta otuz seviyelerini görüyoruz. Bu aralıkta hareket ediyor şu anda. Şu altmış beş nokta elli seviyelerini yukarı yönlü kırdıktan sonra yeni girişler için daha güvenli olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi Sasa hissesine geçelim. Sasa hissesi yirmi yedi Kasım ve yirmi sekiz Kasım tarihleri itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalamasını yukarı kırmış gözüküyor. Sonrasında güzel bir yükseliş geldi. elli bir nokta kırk Fibonacci direncini de yukarı yönlü kırdı fakat e, orada tutunamayıp bugün itibariyle tekrar aşağı yönlü kırmış oldu. Ve aynı zamanda kırk sekiz nokta elli Kaufman hareketli ortalamasının da altında kapatmış oldu. Şu anda en yakın desteği kırk yedi nokta seksen sekiz seviyesinde. Bu da kırılırsa eğer kırk dört nokta otuz altı seviyesine doğru bir düşüş görebiliriz. E, bunun da kırılması durumunda kırk bir nokta doksan Fibonacci desteğine kadar e, bir düşüş mümkün olabilir arkadaşlar. Şu anda e, günlükte Super Trend indikatörümüzde hala al konumunda devam ediyor. E, fakat dört saatliğe geçtiğimizde dört saatlikte sat konumuna geçmiş durumunda. iki saatliğe bakalım. iki saatlikte de sat konumuna geçmiş durumda. Ve şu anda iki saatlikte baktığımızda arkadaşlar şu an e, şu Bollinger bantlarının e, şu uçlarını e, üst tarafın ve alt tarafın böyle dışarıya doğru açması durumunda hareketin hızlanarak devam edebileceği anlamına gelir. E, yani Sasa hissesinde yarın düşüş devam edebilir arkadaşlar. Şöyle haftalığa bir bakalım. Haftalıkta geçtiğimiz hafta güzel bir yükseliş gelmiş. E, elli nokta elli beş Kaufman hareketli ortalamasının da üzerine atmış. Bu hafta da üzerine atabilseydi eğer iyi olacaktı. Fakat altında seyrediyor şu anda. Bu haftayı elli nokta elli beş Kaufman hareketli ortalamasının altında kapatması durumunda düşüş trendine tekrar geri döndü diyebileceğiz arkadaşlar. Ee, bakalım hep beraber takip ediyor olacağız. Şimdi Türk Hava Yolları hissesine geçelim. Türk Hava Yolları'nda da geçtiğimiz hafta şöyle güzel on üç Kasım itibariyle başlayan, e, daha doğrusu e, şuralarda başlamış. yirmi altı Ekim tarihlerinde başlamış. on üç Kasım on dört Kasım tarihlerinde e, Kaufman hareketli ortalamasının üzerine atmış ve e, hareketin hızlandığını görüyorsunuz. E, şurada dirençle karşılaşıyor. iki yüz altmış altı nokta yetmiş beş Fibonacci direncinde. E, daha sonrasında Kaufman hareketli ortalamasının altına kadar sarkıyor e, otuz Kasım tarihinde. Ertesi gün tekrar yükseliş geliyor. E, fakat buralarda tutunamayıp bugün tekrardan e, Kaufman hareketli ortalaması olan iki yüz elli altı seviyesinin altında kapatmış oldu. E, şu anda geçen sefer aldığı şu iki yüz elli bir seviyelerinden e, yarın için destek alamazsa ilk etapta iki yüz kırk altı nokta iki ve akabinde iki yüz kırk üç nokta sekiz seviyelerine doğru düşüş gelebilir arkadaşlar. Yarın tekrardan aynı şu otuz Kasım tarihinde olduğu gibi daha doğrusu otuz Kasım tarihinin hemen akabinde olduğu gibi tekrardan Kaufman hareketli ortalamasının üstüne atmayı başarabilirse, yani iki yüz elli altı seviyesinin şu seviyelere doğru tekrardan bir deneme görebiliriz. iki yüz altmış iki nokta elli seviyelerini, artık burada da bir direnç oluşmuş vaziyette. Gördüğünüz gibi defalarca buradan da geri döndüğünü görüyoruz. Hatta şuraya şöyle bir e, yatay çizgi çekelim. E, bu seviyelerde tekrardan bir deneme yapabilir. E, geçebilirse eğer çok yakınında iki yüz altmış altı nokta yetmiş beş seviyesinde e, bir direnci daha var arkadaşlar. Şöyle dört saat diye bir bakalım. dört saatlikte sat konumuna geçmiş durumunda. E, Kaufman hareketli ortalamasının da altında üç kapanış yapmış. iki saatliğe bakalım. iki saatlikte de e, sat konumunda arkadaşlar hissemiz. E, bakalım dediğim gibi e, yarın kapanış itibariyle iki yüz elli altı seviyesinin üzerine atamazsa eğer bu düşüşün bir e, teyidi olur arkadaşlar. E, düşüşün devamını bekleyebiliriz bu durumda. Şimdi GESAN hissesine geçiyorum. E, GESAN hissesi şöyle şu tarihlerden itibaren on sekiz Ekim tarihlerinden itibaren Kaufman hareketli ortalamasının altında seyrediyor ve düşüş trendinde. Şu anda ilk destek olarak yetmiş nokta altmış seviyesi gözüküyor arkadaşlar. E, buralara kadar e, düşmesini beklerim açıkçası. Belki buralardan bir destek alıp yönünü tekrar yukarı çevirebilir. E, ama e, şu Kaufman hareketli ortalaması olan seksen yedi nokta on beş seviyesini geçip üzerinde iki günde yükseliş mumuyla kalmadan e, bu hisse için düşüş bitti diyemeyiz arkadaşlar. yetmiş nokta altmış seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa e, bir alt desteğimiz altmış üç nokta on seviyesinde bulunmakta. Şöyle iki saatliğe bir bakalım. iki saatlikte de e, hissemiz e, sat konumunda devam ediyor. dört saatliğe bakalım. O da aynı şekilde sat konumunda devam ediyor. Haftalığına bir bakmak istiyorum. Evet, haftalıkta geçtiğimiz hafta kapanışı itibariyle e, seksen bir nokta doksan Kaufman hareketli ortalamasının altında ilk kapanışını yapmış. Bu haftada bu seviyelerin altında kapatması durumunda düşüşün devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Cante hissesine geçelim. Cante hissesi son gelen kap haberiyle birlikte pazartesi günü yüzde onluk bir yükseliş yaptı. Salı günü de başlangıçta yükseldi ve yirmi iki nokta yirmi seviyelerini gördü arkadaşlar. Daha sonrasında buralarda tepkiyle karşılaşıp tekrardan yönünü aşağı çevirmiş durumda. Çok volatil hareketler yapıyor şu anda hisse. Bugün itibariyle tekrardan on dokuz nokta elli altı Kaufman hareketli ortalamasının da altında kapatmış durumda. E, şu on sekiz nokta altmış dokuz desteğimiz var en yakın. E, burası da kırılırsa eğer E, şu daha önce destek aldığı şu seviyelere şöyle bir yatay çizgi çekelim. on yedi nokta kırk yedi seviyelerine e, tekrardan bir düşüş meydana gelebilir. E, ama Cante hissesi için biz uzun vadeli bir e, analiz yapmıştık. Şöyle hissemiz çok uzun zamandır bir yatay e, seyir içerisinde e, ve aynı zamanda Cante hissesinin mali tablolar analizini de yapmıştık. E, o videonun kartını şöyle yukarıya bırakıyorum. Yani uz-, şu anda bu hisse uzun vade toplamak için e, gayet uygun, güzel bir hisse. Şöyle aylık grafiğimizde biliyorsunuz R S I Combo indikatörünü kullanarak bir strateji yürütüyoruz bu hissede. Şöyle elli seviyesinin altına bir yatay, daha doğrusu elli seviyesine bir yatay çizgi çekiyoruz. Her ay kapanışında elli seviyesinin altında kalıyorsa ve düşüş mumu varsa eşit miktarlara böldüğümüz bütçeyle kademeli olarak toplama yapacağız arkadaşlar bu stratejiye göre. Ve akabinde güzel yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum. Bu stratejide şu ana kadar zararla bir pozisyon kapatmadım arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Mesela Türk Hava Yolları hissesine bakalım. En son elli seviyesinin altında düştüğü dönemi şöyle bir inceleyelim. Aylık grafiğimizde. Şöyle yatay çizgimizi çektik. Bakın arkadaşlar şurada iki bin on dokuz Mayıs'tan fiyatımız neymiş? on iki nokta kırk dokuz. Şöyle şuralara kadar iki bin yirmi Aralık ayına kadar şöyle zaman zaman kırmızı mumlar gelip toplarken zaman zaman da hiçbir şey yapmadan beklediğimiz dönemler olmuş. Fakat en son şu Aralık iki bin yirmi tarihinden itibaren bakın o zaman da on iki nokta doksan birmiş fiyat. İlk toplamaya başladığımız, başladığımızda on iki nokta doksan üçtü. Yani hemen hemen hiç fiyat değişmemiş çok uzun bir süredir. bir Mart iki bin on dokuzdan bir Aralık iki bin yirmiye kadar bu hisseyi topluyorsunuz. Sonrasında gelen yükselişi görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bakın şuradan baktığımızda şu anki seviyesine yüzde bin dokuz yüz yirmi altılık bir kazanç sağlamış durumdasınız arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nı e, bu stratejiye göre iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında e, topladıysanız. Aynı şekilde Cante hissesinde de e, elli seviyesinin altında kaldığı ve düşüş mumuyla kapanışlar yaptığı aylarda eşit miktarlarda toplayacağız. Ve Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi ilerleyen dönemde belki altı ay sonra, belki bir yıl sonra çok güzel yükselişlerin geleceğini göreceğimize inanıyorum arkadaşlar. Ben bunu birçok hissede denedim. Şu ana kadar e, bu stratejinin çalışmadığı bir hisseye rastlamadım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.